Efendim, Merkez Bankası'nın son anketini inceleme şansınız oldu mu bilmiyorum ama 2022 yılı sonu enflasyon tahminini güncelledi Merkez Bankası anketinde. %64,59 olarak güncellendi bu rakam. Sene başındaki rakam %5'ti. Sapma oranı da %1200. Muazzam bir oran değil mi değerli izleyenler? %64,59 yıl sonuyla ilgili enflasyon tahmini, Merkez Bankası'nın enflasyon tahmini, güncellenen tahmin. Sene başındaki hedef %5'ti. Sapma oranı %1200 oranında. Bugünün ilginç notları arasında yerini aldı. Başka notlarımız var. Hele bir tanesi var ki gerçekten çok ilginç. Dezenformasyon yasası gündemde biliyorsunuz. Dezenformasyon yasasıyla birlikte haberle ilgili bildiğimiz birçok şey değişecek. Sabah gazetesinin baş yazarı Mehmet Barlas'ın bugün öyle bir yazısı var ki, öyle bir maddeler iliştirmiş ki o yazısının içine, İnanın dezenformasyon yasasıyla yargılandığı takdirde belki onlarca yıl hapis yatması gereken bir yazı. İlerleyen dakikalarda birkaç başlığını sizlerle paylaşacağım. Ne demek istediğimi çok daha iyi anlayacaksınız.